Gelebilir miyim?
Ne zaman gidecekler diye soracaksan bilmiyorum.
Cansu saçmalama. Ben seni görmeye geldim buraya. Ayrıca onlar senin akrabaların. Tabii ki istedikleri kadar kalacaklar burada.
Akrabalarım.
Bak yeter artık. Ben senin yüzünü böyle görmek istemiyorum.
Ne yapayım? Güleyim mi?
Başlama yine. Başlama. Hazal benim yüzümden yürüyemiyor. Hazal benim yüzümden sakat kaldı diye başlama yeter.
Ozan ben gerçekten kendimi kaybettim ya. Hissetmiyorum biliyor musun? <laughs> Hissetmiyorum yani. Ozan bak ben kimim, ben kimim bilmiyorum. Hangi aileye aitim bilmiyorum. Hangi hayatı yaşamam gerekiyor hiçbir şey bilmiyorum.
Bak bunların hepsi saçma sapan düşünceler, tamam mı? Sen benim kardeşimsin. Senin ailen de biziz.
Gülseren annem kim peki? Niye benim içim ona karşı soğumadı hala o zaman? Bak ne olursa olsun o benim annem ve ben onu hala çok seviyorum.
Hadi dışarı çıkalım. Hadi. Bekliyorum seni kapıda. Çabuk.
Ya ne demek faktoring bir şey yapamaz? Biz bugüne kadar faktoringden para mı... Allah Allah. Ya bırak tefecileri tamam. Şerefsiz tefeciler bırak. Şirketin adını değiştir gerekiyorsa. Nasıl oldu?
Nasılsın oğlum?
İyi.
Annen evde mi?
Sana ne? Sana ne?
Ozan.
Sen hala niye annemi soruyorsun ki? Ne hakla soruyorsun?
Ozan benimle doğru konuş.
Baba sen bizi dağıttın ya. Paramparça ettin. Her şeyimizi elimizden aldın. Senin yüzünden oldu her şey.
Ozan bana bağırmadan konuş. Bak bu üç etti.
Ya istiyorsa dört etsin, beş etsin baba.
Ağır gel.
Sen hala o kadınla takılmaya devam et. Mangal yapmaya git. Burada bir ailem var mı? Kimse umurunda olmasın, olur mu? Ozan! Şimdi de karşıma geç baba diye konuş. Bak tokatlarım seni. Tokatlasana.
Ozan!
Terbiyeli olacaksın. Ben senin babanım. Eğer bir derdin varsa oturalım diyeceksin, konuşacağız. Ders bir, terbiyeli ol.
İyi misin? Ozan iyi misin? Ozan iyi misin? Ya tamam sakin ol. Ne yapıyorsun Ozan, iyi misin? Nereye gidiyorsun? Ozan nereye gidiyorsun? Hani beraber gidecektik.